Şehitkale Gökkuşağı. Mağrur metal zulmü kasıp kavururken siperleri, cennette yankılanır erlerin Allahu Ekberleri. Çanakkale'yi her zaferle bir tutma, her sayfasında bir ders vardır unutma. Işığı can tutuşturur diriliş meşalesinin, hevesimizdir rüzgarı şehitler kalesinin. Çanakkale asrın gözlerinde seherdir, ebediyete köprü ışıktan kemerdir. Çanakkale'de kıyamet, istiklaldir ya, yürekte yanan, canını avucunda taşır hakka inanan. Çanakkale bir şafağın zafer başağıdır, yıldızların süslediği gök kuşağıdır. Adanmış Mehmetçiğin yurdu sevmek mi günahı, süngü parıltılarından doğar umudun sabahı. Zirvede bir zafer müjdesi bellidir, Şehit Kale'den çağlayan ışık selidir. Siperlere yağar topraklar taşlar, Çanakkale'de zaman bir kurşunla yavaşlar. Her taşı bir candır mukaddes kalenin, ışığı gönülde yanan bu meşalenin. Dolaşır kutlu ülkü marşın mısralarında, söylendi söylenecek bugün de yarın da. Şehitkale bir şafağın zafer başağıdır, yıldızların aktığı gök kuşağıdır.